Almanca'da als kelimesini beş farklı yerde, beş farklı anlamda kullanabiliriz. Bunlardan ilki karşılaştırma. Sie ist mutiger als ich. O benden daha cesaretli. Evet, bakın burada als'ı kullanırken onunla kendimi karşılaştırmış oldum. Sie ist mutiger als ich. O benden daha cesaretli. Mutig, cesaret. Mutiger, cesaretli. Oradaki er takısı daha cesaretli anlamı katıyor. Ve geldik ikinci kullanıma. İkinci kullanım birçoğumuzun A ikiden beri bildiği olarak anlamı katıyor. Örneğin öğretmen olarak veya Krankenschwester olarak, hemşire olarak. Ich arbeite als Krankenschwester. Arbeite als Krankenschwester. Hemşire olarak çalışıyorum. Arbeiten çalışmak, Krankenschwester hemşire anlamında. Ve geldik üçüncü farklı anlamına. Burada belirli bir zaman diliminden bahsederken, geçmişte herhangi bir zaman diliminden bahsederken yine als kullanabiliyoruz. Als ich nach Deutschland kam, konnte ich kein Deutsch. Almanya'ya geldiğimde Almanca yapamıyordum, yani konuşamıyordum. Almancam yoktu anlamında. Können fiili ebilmek, kommen gelmek, kam ise Präteritum hali direkt yazıldı. Evet, konnte ise können fiilinin geçmiş zamandaki kullanımıydı. Ve geldik dördüncü kullanıma. Dördüncü kullanım bir yer vurgularken ele aldığımız bir kullanım. Örneğin als letztes, yani son olarak, möchte ich noch sagen, dass du mein Ein und alles bist. Evet, fiili sona attık. Dass'lı cümle. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki sen benim her şeyimsin. Bu bir kalıp arkadaşlar. Mein Ein und alles her şeyim anlamında kullanılan bir kalıp idi. O zaman son kullanıma, beşinci kullanıma geçiyoruz. Bu da als ob. Ob'la birlikte kullanılınca mış gibi, muş gibi bir anlam katıyor. Örneğin çok ağrısı varmış gibi ağlıyor. Ağrı neydi? Schmerzen ağrıydı. Weinen ağlamak. İşte bu cümle sizin cümleniz. Bakalım kimler yazabilecek? En zor olan kısmı size ayırdım. Çok ağrısı varmış gibi ağlıyor. Bu konunun tamamını kanalımızda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.